Merhabalar, nasılsınız? Salı günü önemli üç Kasım'da YouTube kanalımda beraberiz. Önemli bir gün, içeride depremi takip ediyoruz. Enflasyonu takip ediyorduk, enflasyon geldi. Ee, çok önemli bir gün. Akşam seçimleri e, takip edeceğiz. Oylar olacak mı olmayacak mı bunlara bakacağız. Trump mı Biden mı buna bakacağız ve bunların tabii piyasaya etkilerine. Şimdi üç dört beş Kasım çok önemli dedik ama dört beş Kasım'da Fed'le ilgili şu anda önemli olan aslında sadece üç gün değil. Önümüzdeki bir iki hafta. Çünkü oylar sayılacak. Acaba bir kaos olacak mı? Altına, dolara neler olacak? Bitcoin nereye gidecek? Ee, diğer taraftan e, borsalar nereye gidecek? Bunların hepsini bu yayında anlatmaya çalışacağım. Söz veriyorum, kısa tutuyorum ve başlıyorum hemen. Günlük şu anki rakamlara bakarsak altının gramında beş yüz on üç lirayı görüyoruz. beş yüz elliye doğru yönünü çevirdiğini görüyoruz. Bu bir. İkincisi dolarda bugün Merkez Bankası'ndan bir adım geldi. Swap faizlerini, yani aslında piyasanın, Türkçesiyle piyasanın fonlamasının yüzde altmışını sağlayan o swap faizlerinde yüz elli baz puanlık bir artış oldu. Dün akşam da bankalar arasındaki, yani Türkçesiyle Merkez Bankası benden alacağınızı almayın kendi aranızda alın diye bankalar arası limiti sıfıra indirmişti. Bunların hepsi Merkez Bankası'nın yirmi sekiz Ekim'deki enflasyon raporunda dediği sıkılaştırma adımları. Normalleşme bir çizgi, sıkılaşma diyelim. Bunun da dikkatini altını çizerim. Şimdi maalesef ki, ha bu arada e, işte gecelik e, faizler, e, farklı faizler, bunların hepsinde yüz elli baz puanlık, iki yüz baz puanlık artışlar yapılıyor ama politika faizine çok fazla el sürülmüyor. Çünkü politika faizi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çok önemsenen ve ona göre dışarıdaki yatırımcının gelince yatırımlarını politika faizi üzerinden yaptığına inandığı bir sistem. Ben pek fazla şu anda geçerli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, Merkez Bankası şunu yapmaya çalışıyor. Ben arttırmadım, bankalar arttırdı. Ben arttırmadım, başka yollardan arttı. Ben arttırmadım, benim üzerimden değil, başka mecburiyetten arttı senaryosunu birazcık piyasaya kodlamaya çalışıyor. Piyasa tabii yiyor mu? Tabii ki de hayır. Ben Merkez Bankası pas geçtiğinde piyasa faizlerinin, yani piyasanın asıl fonlandığı faizinin yüzde on beşe doğru gittiği, gideceğini, hatta aşacağını söylemiştim. Nitekim an itibariyle on beş virgül on dörtlük bir piyasa faiziyle karşı karşıyayız. Siz politika faizini nerede tutarsanız tutun işe yaramayacak. Dolar bu sıkılaştırma adımlarından, enflasyon rakamlarından yemedi diyebileceğim bir şekilde ve nedir? Hiç dikkate bile almadı ve onların üzerinden geçti ve artışını devam ettiriyor. sekiz elli sekize emin adımlarla ilerleyen bir dolar var.
Ons ne yapmaya çalışıyor? Ons bin sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz doksan beş aralığında sıkıştı şu anda. Seçimleri bekliyor. Çünkü insanlar şimdi Biden seçilse altın uçacak. Trump seçilirse altın bir iki günlük bir yavaşlamadan sonra uçacak. O yüzden şimdi onsçular biraz bekliyorlar. Gramcılarsa ellerini bile sürmüyorlar. Arkanıza yaslanın, bir kahvenizi alın. beş yüz elliye doğru giden bir gram altın sizi karşılayacak. Enflasyona bakalım. Enflasyon rakamları geldi. on bir virgül seksen dokuz, yüzde iki virgül üçlük bir artışla, e, enflasyon rakamları geldi. Şimdi biliyorsunuz bu on bir virgül seksen dokuz göreceli. Bir önceki aya göre olan, değil mi? Bir önceki ayda e, Ekim iki bin on dokuz enflasyon rakamları yazın. C N N Türk'ün size bir videosu çıkacak. Orada benim sunduğumu göreceksiniz. Biz o zamanlarda çok böyle yıkamıştık, yağlamıştık. Çünkü Ekim iki bin on dokuz enflasyonun tek haneli olduğu, sekiz elli beşte olduğu son rakam. Ve ben orada üç beş tane aynı günde yayın yapmıştım. Enflasyon tek hanede, enflasyon tek hanede. İşte baz etkisinin de etkisiyle on bir virgül seksen dokuz piyasalarla paralel gelmiş olsa da yüzde ikilik bir artış var. Ve en önemlisi on dört ayın en yüksek üretici fiyat artışı var. Üretici fiyatları ne demek? Bunu beş yaşında bebekler bile bilebilir. Üretici daha pahalıya, e, üretiyor. E, arada işte alan var, veren var, lojistikçi var, değil mi? Birkaç tane kalem var. Biz bunların pek çok haberlerini de yapmıştık televizyonda. Tüketiciye gelene kadar üretici fiyatları artıyorsa, aradakiler hala aynı karı koyuyorsa, kimse karından vazgeçmeyecekse ne olacak? Eninde sonunda tüketici fiyatlarına da yansıyacak. Yani Kasım, Aralık, Ocak enflasyonları beklentilerle paralel olmayı geçin, yatay olmayı geçin, on beş on altıya doğru bir yolculuğa çıkacak. Çok normal. Merkez Bankası'nın acilen politika faizi, yani piyasayı yönlendirmeye çalıştığı on virgül yirmi beşten uyanması, ayılması ve yüzde on beşlere on altılara çıkması gerekiyor. Nasıl çözülür diye soruyorsunuz. Şöyle çözülecek. yüzde yirmi beşlerde bir faiz en az dokuz on ay orada beklemek zorunda maalesef, aynı Ağustos iki bin on sekizdeki kur şoku gibi. Ha, bir kur şoku yaşanırsa emin olun yabancı yatırımcı daha rahat yatırım yapacak. Çünkü kur şoku demek yabancının aklına şunu koyacak. Hmm, kur şoku oldu, yakın zamanda kur şoku olmaz. Aslında piyasanın sakinlemesi için büyük bir dalga kırılımı olması lazım. Aslında bırakılması lazım ki dolar bir sekiz yetmişe sekiz seksen beşe vursun, oradan düşsün. Çünkü bir kola, kur şokuna ihtiyacı var piyasanın sakinlemesi için. Çünkü neden? Aynı deprem gibi. Depremde şimdi önemli bir deprem oldu. Büyük bir deprem oldu yedi şiddetinde. altı virgül altı altı virgül dokuz deniyor ama büyük bir E, şu anda da köpeğimin havlayacağı öttü. Çok özür diliyorum. Durulacaktır.
Yayınlarda böyle işleyen evlerde olabiliyor. Ee, ve e, ne oldu şimdi? yedi virgül yirmiye çıktığında bir rahatlama oldu. Depremde de aynı şey. yedi şiddetinde bir deprem oldu. Dediler ki on beş gün evlerinize girmeyin ama imkanı yok. Önemli bir deprem. İlk kırılım olduğu için birkaç sene içerisinde tekrar kırılım olacak. Aynı döviz kurunda olduğu gibi. Türkiye'nin şöyle bir problemi var. Bu döviz değişimleri iki senede bir olmaya başladı. Yani kurlar iki senede bir kriz yaratmaya başladı. Yani bu da hikayenin daraldığını gösteriyor. E, bitirmeye doğru giderken şimdi ben bugün saat ikide İzmir deprem bölgesinden bir yayınım olacak. Ben bebeğimden dolayı e, gidemiyorum. E, evden ben evden o konuğuma söz vereceğim ve saat on, on yedi bizim saatimizde on yedide de e, Serdar Cebe ile Beyaz Saray'ın önünden Amerika'dan bir yayın yapacağız. Çünkü seçimler çok önemli. Bugün de birkaç tane yayın yapabiliriz. Çünkü ciddi anlamda ekonomik anlamda önemli. Baktığımız zaman Bitcoin hafta sonu on dört bin dolara çıktı. Neden bu önemli? Çünkü oradan satış yedi ama aslında Bitcoin yükselme evresinde. Üçüncü yarılanmanın ödülleri toplanacak mı? Piyasalar ona bakıyor. Bitcoin önceden yüzde doksan oranında bir etkenliği vardı. Şimdi yüzde altmışları geriledi. Diğer kripto paralarda altın gibi, gümüş gibi farklı emtialara merak saran. Biliyorsunuz bakır, paladyum, platin, buğday, mısır, pirinç bunlar farklı farklı emtialar. Tarım var, kripto var, dijital paralar var. Bunların hepsi artık merak konusu olmaya başladılar. Neden? Çünkü artık insanlar dolar, euro, e, T L gibi e, sıradan yatırım, sıradan demeyeyim de uzun süredir bilinmiş yatırım araçlarından çıkıp bir alternatif bir nefes arıyorlar. Zaten Bitcoin gibi, kripto paralar gibi, blockchain gibi şeylerin önümüzdeki günlerde size güzel bir video hazırlayacağım. Bitcoin'i A'dan Z'ye kadar anlatacağım ki siz bir yatırım yaparken hem neye yatırım yaptığınızı hem cüzdanınız nerede ona bak- bakacaksınız. İleride çocuklarınıza ne bırakıyorsunuz ona bakacaksınız. Bitcoin neden önemli? Dijital parayla ne fark var? Bunların hepsini sizlere anlatacağım. O zaman da çok daha iyi anlayacağınıza eminim. Çünkü bana göre iki sene sonra ben nasıl iki bin on sekizden itibaren altın, altın, altın iki yüz on iki liraydı, bakın dikkatinizi çekerim, gram altın. Altın alın, altın alın, altın alın dediğim zaman ay bu bestede niye altını bu kadar parlatıyor dediklerinde bakın günümüze geldik. iki sene geçti, neler oldu? iki sene sonra, üç sene sonra iki bin yirmi üçe girildiğinde Bitcoin cüzdanı olmayan, bir kripto cüzdanı olmayan kalmayacak. O nedenle ben de diyorum bir emtiadan kar etmek istiyorsanız, bir emtiadan kazanmak, önünüzü görmek istiyorsanız o emtiayı herkes üşüşmeden almanız gerekiyor. Bu altın gümüş için geçerli, özellikle altın için geçerli. Çünkü altın bir yatırım aracı değil sadece, bir para birimi değil. Bütün para sisteminin, bütün alver dengesinin bazındadır altın. O yüzden altını siz bu sepete koyuyorsanız zaten ekonomiyle yakından uzaktan hiçbir alakanız yok demektir. Lütfen e, pek çok kaynağı takip edin. Bakın. Kripto paralarda nerede güvenli alabilirim diye soruyorsunuz. Benim Bitlo'ya referans verdiğimi biliyorsunuz. Açıklama kısmında ve sabit yorumdaki linke tıklayıp üye olabilirsiniz. Bir bakın, çünkü şöyle bir durumda olmasın.
Bu arada Bitcoin Bey deneyecek diye caps'ler de yapılıyor. Gerçekten Bitcoin on dört ayın on beş ayın zirvesine çıktı. Pek çok şirket artık ödemelerde Bitcoin'i tanıdı tanıyacak ramak kaldı. Ve şu anda siz altın, gümüş, dolar gibi Bitcoin, kripto paralar aslında neden çıktı biliyor musunuz? Hemen şunu da söyleyeyim. Sıradan yatırım araçlarına bir alternatif. Yani finans sistemi ne diyor ki sen beni yönetmeyeceksin, ben seni yöneteceğim diye iki bin sekiz yılında başladı ve bugünümüze kadar geldi. Aslında herkesin bir alternatif pazar aradığını çok iyi biliyoruz. Tarım emtiaları şu anda petrolde yirmi dolarlara doğru inen bir seyir var. otuz sekiz dolara hiç inanmayın çünkü şu anda ülkeler kapanıyor. Karantinanın ikinci dalgası geliyor. Çok daha şiddetli geliyor. Şimdi ilk dalgada insanlar ne yapacaklarını bilmedikleri için altınlarını satmışlar. Şimdi artık çok iyi biliyorlar ne yaşayacaklarını. Likit paranın, nakit paranın, görebildikleri paranın en önemli olduğunu gördüler. Dolarla, dolar endeksli olan emtiaların daha değerli olduğunu gördüler. Altın gibi, Bitcoin gibi, kriptolar gibi. O nedenle şimdi nedir? İnsanlar o kadar panik dalgası çıkışları gerçekleştirmeyecek. Aksine oldukları yerde duracaklar. O yüzden altında bir çökme trendi yok, yok, yok. Altın çizebilirim. Trump seçilirse ufak bir gerileme, ufak bir gerileme dediğimde bazı borsaların çökeceğinden tedirgin olanların yapacağı bir düşüştür bu. Ama sonrasında tekrar yükselişini sürdürecektir. iki bin yüz dolar, sonrasında iki bin üç yüz otuz beş dolar, iki bin üç yüz otuz beşten sonrasında iki bin yedi yüz dolarlara giden bir altın onsunu göreceksiniz ve hiç şaşırmayacaksınız. Çünkü ben size söylemiş olacaktım. Bitcoin'de de çok ciddi bu seçim günü onun için de önemli. Orayı atlatırsa Bitcoin'de de yükseliş bekleniyor. Gümüş bunlara oranla birazcık daha yavaş gidecektir. Çünkü iki üç senede bir aslında en üst noktasına çıkıp oradan düşen bir emtiadır. Ama gümüşü de yabana atmayın. Çünkü bankalar rezervlerine gümüşü de ekliyorlar diyorum. Böyle bitiriyorum. Unutmayın bugün saat on dörtte İzmir'deyiz. Saat on yedide Beyaz Saray'dayız. Ve seçimler anlamında da çok önemli kritik iki haftaya girdik. Ya her videoda şöyle söyleniyor değil mi? Kritik hafta, kritik hafta ama ne yapabilirim? iki bin yirmide gerçekten kritik haftalar, günler, saatler bitmedi. Ee, bugün sabahta bir, bir melek daha aramıza geldi. doksan bir saat sonrasında Ayla bebek aramıza geldi. Onu enkaz altından çıkartıldı. Bir önce de daha fazla küçük başka bebeklerimiz de oldu. Çocuklardan gelen haberler bizi çok mutlu ediyorlar. on dörtte yapacağımız yayında ihtiyaçlar neler var neler yok onlara bakacağız. Eğer elinizden geliyorsa lütfen yapın diyorum. Böyle bitiriyorum. Ekonomi hayatımızın her şeyi değil. Hayatta her şey gerçekleşiyor ama lütfen ve lütfen şu anda ben şunu düşünüyorum. Ölümler olduğu zaman insanlar kimin yakını öldüyse onun içi yanıyor. Onun ailesine ateş düşüyor. Bir iki gün sonra biz hayatlarımıza geri dönüyoruz. İşte bu nedenle bin dokuz yüz kırk beşte bin dokuz yüz kırk beşten bugünümüze kadar Almanya'da iki kere olan bu emlak değişimleri bizde on bir senede yüz altmış dört kez oluyorsa, yedi kere imar affı geliyorsa, siz paranızla yatay yapay bölgeleri yasal hale getirebiliyorsanız an meselesidir ki o ateş sizin de ailenize düşsün. Çok yakında olabilir. Allah korusun, ben bir anne olarak bir çocuğun, bir bebeğin enkaz altında kalmasını, bir annenin babanın nasıl yüreğini yaktığını biliyorum. Ee, ve artık maalesef şunu söylemek zorundayım. Televizyonlarda bir reyting e, romantizmi yaşanıyor. İnsanlar gidiyorlar, belki gerçekten ağlıyorlar ama artık o kadar her şey yapaylaştı ki oralarda ağlayan muhabirler, oralarda ağlayan spikerler gerçekten mi ağlıyorlar? Ben bilmiyorum. Ben bir medyacı olarak her zaman bizim işimizin bilgi aktarmak olduğunu, duygusallığı biraz kenara atılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten bir de, bir depremde küçücük bir bebek enkazdan çıkartılırken kimsenin içinin yanmaması mümkün değildir. Herkesin içi yanar. Anne, baba, çocuk, teyze, amca. O yüzden bunu iş etiğiyle de çok karıştırmamak lazım diyorum. Yayınımızın böyle sonuna geldik. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kripto paralar anlamında da benim size verdiğim linke bakabilirsiniz. Çünkü kripto paraları önümüzdeki dönemde sık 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 konuşacağız diyorum. Böyle kapatıyorum. Altınları bozdurmayın. Dolarda seyirde kalın. Bu hafta para kazanmak için değil, paranızı korumak için önemli olan ve bana göre de gram altın gözünü beş yüz elli T L'ye çevirdi diyeyim. Böyle kapatayım. Görüşmek üzere.